Bit. Oğuz Atay'ın kült romanı Tehlikeli Oyunlar, bir adamın kendi zihninde kurduğu labirentte kayboluşunu anlatıyor. Bit. Hem güldüren hem sarsan bu öykü, okuru da aynı labirente davet ediyor. Birin Hikmet Benol'un içsel savaşı. Bit, anlatının merkezinde Hikmet Benol vardır. Başarısız bir akademisyen, yarım kalmış bir evlilik ve dağınık bir hafızayla boğuşur. Emphasis Hikmet, bir gecekonduya taşınarak kendini toplumun kıyısına iter. Sokağın gerçekliği ile kafasının içindeki hayali dünyayı harmanlayacağı bir sahne yaratır. Bit. Bu yeni sahnede bir kukla ustası gibi kendi geçmişini yeniden yazar. Çocukluğu, orta sınıf hayalleri ve entelektüel çevrelerindeki aşağılık kompleksleri birbirine karışır. Bit. Atay, dil oyunları aracılığıyla bilinç akışını grotesk mizaha dönüştürür. Cümleler kırılır, zaman sıçrar, anlam tekler. Hikmet'in kurguladığı oyunlar aslında varoluş sancısının sahneye konmuş halidir. Bit, o, satranç taşlarını temsil eden karakterler yaratır. Evin sahibi Dul Yenge, ev arkadaşı Alp ve devamlı saklanan Kısmet Bey. Her biri Hikmet'in bastırdığı kimlik parçalarının maskeleridir. Bit, okur bir anda hikayede, bir anda Hikmet'in zihninde bulur kendini. Roman bilinç ile metin arasında sürekli sıçrayan bir ayna kutusuna dönüşür. Bit. Bu bölüm karakterin iç monoloğuyla dış dünyayı çarpıştırarak modern insanın parçalanmış benliğinin karanlık komedisine giriş niteliğindedir. 2. Toplumsal maskeler ve modern mizah. Bit. Tehlikeli oyunları farklı kılan, Atay'ın toplum eleştirisini keskin bir ironiyle sunmasıdır. Emphasis mizah aracılığıyla bürokrasi, entelektüel snobizm, askeri disiplin ve orta sınıf riyakarlığı birer karikatüre dönüşür. Hikmet Benol kendi hayatını tiyatroya çevirirken çevresindeki herkes zaten sahte birer oyuncudur. Dolandırıcı Metin'in köhne idealleri, bilge öğretmen Sevgi'nin didaktik nezaketi, Alp'in kahramanlık fantezileri. Hepsi modern Türkiye panoramasının renkli ama çatlak faylarıdır. Bit. Hikmet bu maskeleri indirip takarak bir laboratuvar deneyine girişir. Kimlik takası yoluyla toplumsal rollerin anlamsızlığını ifşa eder. Bit. Atay'ın metni bu noktada dilsel bir kabareye dönüşür. Ayrıntılı dipnotlar, ansiklopedik bilgiler, parodileştirilmiş resmi raporlar. Okur hem güler hem sorgular. Bit. Mizah burada sadece eğlence değildir. Otoriteyi sabote eden bir silaha dönüşür.
Romanın tehlikeli tarafı da budur. Sınır tanımayan alay, varoluşun temel dayanaklarını sarsar. Bit, Hikmet'in oyunları ilerledikçe onun kendisi de oyuna dönüşür. Kahkaha, bir emfasis çatlak gibi bilinçaltından karanlık sular sızdırır. Gönlü aşk, yalnızlık ve boşluk bit. Romanın duygusal eksenini Hikmet'in eylem ve sevgi ile yaşadığı iki farklı ilişki oluşturur. Eylem, entelektüel mükemmeliyet takıntısıyla Hikmet'i boğan kentli bir sevgili. Sevgi ise öğretmen kimliğiyle ona şefkat ve düzen vadeden periferik bir figürdür. Bit. İki kadın da tam anlamıyla gerçek değildir. Hikmet'in zihninde simgeselleşmiş farklı arzu ve korkuların yansımasıdır. Emfasis, yalnızlık hissi, sevginin olası tesellisinden daima ağır basar. Bit, eylemin kusursuz olma baskısı, sevginin didaktik şefkatiyle çelişir. Hikmet iki uç arasında salınırken kendi içindeki boşluğu derinleştirir. Biat, Atay, ilişkilerin dilini de deforme ederek anlatır. Diyaloglar bir monoloğa, monologlar absürt skeçlere dönüşür. Karakterler birbirine erişemeden konuşur, tüm cümleler asılı kalır. Beat. Böylece roman, modern aşkın iletişimsizlik üzerine kurulu paradoksunu açığa çıkarır. Sevgi arayışı, kişinin kendini anlatma çabasıyla başlayıp bir türlü tamamlanamayan mesajlarda kaybolur. Bit, Hikmet, en yakın olduğu anlarda bile sevgililerini kurgusal sahnenin figürleri olarak görür. Sahne kapandığında geriye yankılanan tek ses kendi içindeki emfasis boşluktur. 4. Tehlikeli oyunların nihai perdesi. Beat. Roman son perdesine yaklaşırken oyun ile gerçek arasındaki sınırlar tamamen erir. Hikmet'in gecekondu evi bir savaş karargahına, ardından düşsel bir mahkemeye dönüşür. Kendisini yargılar, savunur, mahkum eder. Bit, Atay, anlatıyı bilinç akışından kolaj tekniğine sıçratarak parçalar halinde sunar. Okur kırık parçalardan kendi bütününü kurmak zorundadır. Emfasis kaos artarken tek bir düzen sağlayıcı güç kalır. Hikmet'in intihara meyilli iç sesi. Beat, kara mizah trajediye evrilir. Hikmet'in ansiklopedik raporları anlamsızlaşır. Not defterine düşen son cümleler birbiriyle çarpışan imgelerden ibarettir. Bit, gecekondu sobasında yanan defter sayfaları hem metnin hem karakterin kendini yok edişini simgeler. Bit, roman kesin bir sonuç sunmaz. Final bir silinme hissiyle kapanır. Oyun biter mi yoksa seyirciyi de içine mi çeker? Atay tam da burada okuru romanın ortak yazarı yapar. Bit, Hikmet Benol'un kaybı, modern bireyin kendine dair inşa ettiği anlatının dağılmasının metaforudur. Tıpkı oyunun sahnesi gibi kimliğimiz de geçicidir. Emphasis, belirsizlik, romanın en kalıcı gerçeğine dönüşür.